Araştırmacı gazeteci Müge Anlı günlerdir üç çocuk babası Mehmet Ali Özdemir'e ne oldu sorusuna yanıt arıyor. Sır kaybın ardında cinayet ihtimali kuvvetlendi ne yazık ki. Yakınlarının karşılıklı suçlamaları artarken olayda baş şüpheli olarak eşi ve eşinin ailesi gösteriliyor. Dahası kaybından dört gün sonra bulunan araçtan çıkan bir not da cinayet şüphesini kuvvetlendirdi.
Mehmet Ali Özdemir'le ilgili size anlatacak çok şeyim var. Özellikle arabası e, o kaybolduktan dört gün sonra bulunduğunda arabanın içinde çıkan e, size bir materyalden bahsedeceğim. Son derece önemli. E, neler yaşadık bir hatırlayalım. Bu arada eşini e, İstanbul'da kalması için e, Ali ve Hasan Bey çok ikna etmeye çalıştılar. Fakat kalmadı. Annesi ve çocuklarını alarak geri döndü. Üstelik tüm bağlantıyı kesti.
Meryem kendisi hakkındaki iddialara cevap vermek için, kendini savunmak için, eğer bu işle bir ilgisi varsa kendini bu işten kurtarmak için geldi.
O çok garip.
Yoksa kocasını arayan bir hanımın hiçbir görüntüsünü görmedik.
Ondan şüphelenmiyorum ama bütün oklar onun üzerinde kalıyor.
İlgisi olup olmamasının yanında kesin olarak bilgi sahibidir.
Yani bu kocasına
Bir takım bilgileri maalesef saklıyor.
da sevmiyor.
Ben bu kadar keskin konuşamam ama sadece şunu söylüyorum. Ben onda yanılıyor olabilirim ama hiçbir endişe görmüyorum. Size çok önemli anlatmak istediğim bir şey var. Meryem buradan gitti. Fakat biz nereye gittiğini çözemedik. Sonra bir arama çalışması yapıldı. Eğer arama çalışmasında bir şey bulundu. E, aile fertlerinden kimse yok arama çalışmasında. E, o mont kime ait? Şimdi bir mont bulundu Asi Nehri'nde. Şimdi Hatay İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri kaybının dördüncü gününde Mehmet Ali Özdemir'in aracını buluyorlar biliyorsunuz. Şimdi araç bulunduğunda içinde elli santim boyunda bir kanlı sopa var. Şimdi bu sopanın da üzerindeki kan izinin Mehmet Ali Özdemir'e ait olup olmadığıyla ilgili çalışma sürüyor. Fakat öğrendiğimize göre bir Kur'an-ı Kerim, bir İncil, bir de Tevrat varmış arabanın içinde. Tevrat'ın içinde veda notunu andıran bir mektup bulunmuş. İntihar notunu andıran bir not bulunuyor, bir yazı bulunuyor. Mehmet Ali'nin yazısıyla karşılaştırıyorlar. Mehmet Ali'nin yazısı değil. Şimdi olayın şekli tamamen değişti. Yani birisi Mehmet Ali Özdemir intihar etti süsü vermeye çalışmış ama arabanın içinde kanlı bir sopa var.
Çalışıyor.
Şimdi işin rengi bence şöyle değişti. Şimdi artık bu işin içine plan girmiş. Bu şimdi artık böyle alacak verecek davasına sen benim paramı aldın vermedine tutup da bu hikayelere girilmez.
Bir planı var.
İntihar edecek bir insan konteynerında saat bire kadar çalışmaz.
Meryem'le abisi e, kafasındaki ihtimalleri sıralıyor. Ona göre e, tek bir izine bile rastlanmayan eniştesi hayatta Ama saklanıyor. Tamam Mehmet Ali e, kaçtıysa da birini öldürüp siz de dersiniz ki en azından kardeşimin canı sağ değil mi? Ya şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Ya da kocamın canı sağ tamam ama dersin ki "Ulan bu şimdi birini öldürmüş bak hapse girecek, polis yakalayacak, jandarma yakalayacak, vururlar ederler peki ne yapacak falan diye gene insan bir endişe eder.
Peki birini öldürseydi o kişi orta, yani e, öldürdüğü kişinin yakınları
Şimdi
Öyle bir
bizim e, işte bir ölümümüz var ya da kaybımız var diye.
çıkmaz mıydı?